Evet sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım sevgili balıkları 10-16 Şubat arasında neler bekliyormuş sevgili dostlar. İki tane en yeni desteden, iki tane en eski desteden, iki tane de minnoş desteden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Ki ilk kartınız düştü sevgili dostlar. Büyük Azize kartı. Sevgili dostlar, başlamadan önce bugün Türkiye saatiyle 21.00'da canlı yayında olacağım. Katılmak isteyen dostlarımızı bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, Azize kartı çıktı. Nedir sevgili dostlar Azize kartı? Biliyorsunuz bu dönem dengede dur, yani dengeyi sağlayacak kişisiniz hayatınızda. Neden? Klasik tarot kartında neydi? <clears throat> B ve J harfleri vardı. İki tane kolonumuz vardı. Ortasında da Azize'nin arkasında Sefirot ağacı ve kafasında böyle dolunay vardı ve dolunay normalde Kabala'da gizli basamağa denk geliyor. Dağıta denk geliyor. Dağıt da gizem, gizli olan. Nefret, sevgi, gece, gündüz, ay, güneş, ortadaki de biziz. Azun. Eşitlik. Ve eşitliği sağlayacak yani bir takım şeyleri artık dengelemeye çalışacağımız dönemi sembolize eder ve aynı zamanda gizem, bir takım gizli şeylerin gün yüzüne çıkacağı dönemi sembolize eder. Bir takım gizli şeylerin artık kulağınıza geleceğini sembolize eder. Aynı zamanda bu dönem kesinlikle ve kesinlikle rüyalarınıza kulak vermeniz gereken bir dönem sevgili balıklar. Çünkü der ki rüyaların sana bir şeyler anlatmak istiyor, bir takım işaretler yolluyor der bu kart bizlere. Aynı zamanda bu dönem kesinlikle ve kesinlikle iç sesinizi dinlemeniz gereken bir dönem sevgili balıklar. Çünkü kanallarınız çok açık bu dönem. Özellikle 6. his denir ya. O yüzden de iç sesinizi kesinlikle ve kesinlikle dinlemeniz gereken bir dönem sevgili balıklar. Hadi bakalım, geldik sevgili balıklar için ikinci kartımıza. Sevgili balıklar neymiş? Vasmyorka Kupkov. Kupaların sekizlisi. Sevgili dostlar, kupaların sekizlisi de diyor ki şu an birazcık hayatın yavaşlamış durumda sevgili balık. Bunun sebebi de Sırtındaki kamburlardan kurtulmanın zamanı geldi der bu kart. Bir takım şeyler artık bırak geçmişte kalsın. Sen ilerlemene devam et. Çünkü bu sırtındaki yük senin ilerlemeni yavaşlatıyor. O yüzden de bu sırtındaki kamburdan, yükten kurtul. Yani bu ne olabilir sevgili dostlar? Bitmemiş ve geri dönmeyeceğiniz işleriniz, atıyorum bilgisayarınızda gereksiz yer kaplayan. Mesela ben müzik prodüksiyonuyla uğraşıyordum 10-15 sene öncesine kadar. Ve ne diyorlar? Tarotla paralel olarak ne derler? O kadar fazla proje yapıp bitirmemişim ki. Yani yeni bir şeye başlıyorum, onu da bitiremiyorum. Eskilere dönüyorum, onları da bitiremiyorum. En son dedim ki bu kamburdan benim kurtulmam lazım. Ve bir gece oturup böyle 2-3 terabayt tamamen çat diye sildim. Ve ondan sonra nasıl hafifledim anlatamam sizlere sevgili dostlar. Hadi bakalım. Geldik en eski destemin ilk kartına sevgili balıklar için. Sevgili balıklar. Kılıçların Kraliçesi. Kılıçların Kraliçesi. Bu dönem aslında sizin için merhametli ve balanslı bir dönem. Fakat aynı zamanda da bir takım şeylerin karmaşasını yaşayabilirsiniz. İşle alakalı bir karmaşa, yani çok fazla yoğunluk vardır ve size çok fazla yükleniliyordur iş yerinde. Ya sen beceriyorsun, hadi sen bunu da sen yap, şunu da sen yap diye kendinizi bu anlamda tam bir kaosun içerisinde bulabilirsiniz sevgili dostlar. Fakat duygusal anlamda çok güçlü olacağınız bir dönem, çünkü kılıçların kraliçesi hiçbir zaman kalbinin kırılmasına izin vermez. Fakat bu dönem sevgili dostlar insanlara tavsiye vermekten kaçının. Tavsiyeleriniz yarardan çok zarar getirecektir insanlara bu dönem. O yüzden de der ki fazla dinle, az konuş. Kendimizle alakalı da çok fazla bir şey anlatmamamız gereken bir dönemi sembolize eder aynı zamanda bu kart sevgili dostlar. Aynı zamanda biraz hedefinizin artık belli olacağı bir dönemi sembolize eder sevgili dostlar bu kart. Hadi bakalım. Geldik minnoş desteğe sevgili balıklar için.
Sevgili balıklar, asaların üçlüsü. Diyor ki sevgili balık, sen bir seçim yapmışsın. Bu seçimin sonucunu bekliyorsun. Planlama yap ve hızlı hareket et. Eğer bu iki şeyi yaparsan der, üç şeyi özür diliyorum ve risk al der gerekiyorsa. Başarıya kesinlikle ulaşırsın, hızlı bir büyüme yaşarsın der bu kart bizlere sevgili balıklar. Hadi bakalım, geldik son kartımıza sevgili balıklar için. Sevgili balıklar, iş yerinde veya ilişki konusunda bir takım toksik tartışmaların içerisinde bulabilirsiniz bu dönem kendinizi. İş ve aşk konusunda. İlişki üçgenini sembolize eder. Kılıçların üçlüsü. İlişkide üçüncü kişinin varlığını sembolize eder. Yani metresliği sembolize eder. Bu da siz kendinizin aslında metres konumunda olduğunu öğrenebilirsiniz. Veyahut sizin ilişkinizde üçüncü bir kişinin varlığını öğreneceğiniz dönemi sembolize eder. Fakat bu kart her halükarda der ki kalbin şu an kırılabilir fakat çok daha iyisi hayatına dahil olacak der bu kart bizlere. Evet sevgili balıklar, 10-16 Şubat arası tarot yorumum böyleydi sizler için. Şubat ayının full versiyonunu kanalımdan izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.